Hasan abi araba aldı diye cancellanıyor Amerikan Twitter'ında TT olmuş yine. Abi adam sosyalistim diyor, gidiyor Lambo mu aldı, Ferrari mi aldı, ne aldı? <laughs> Biz bir şey dediği zaman ne fuck you dude, fuck you amına koyayım. Geçen gün bir videosunu izliyordum. Adam videonun başında random bir Türk geliyor, Türk'le sövüşüyor. Burada galiba. Ama baba Hasan'ın random videosu, bak bak.
Here.
Support and
Bu şey CNMA konusuna bakarken karşıma geldi de bak.
for giving me time. I wanted to share what I went through with Sienna and my side of the story. This all started when my friend came out with a tweet because he was worried about me. He actually witnessed a bunch of times what Sienna did
Dude, dude, you are so annoying. Hiçbir zaman senin Discord mesajına bakmayacağım, tamam mı? Siktir ol git. Geri zekalı. Of amına koyayım ya. Götünü sikeyim senin ya. Discord'unu sikeyim.
to me. After Mason's tweet,
I looked at the Discord. You know what it is? He wants me to fucking promote his NFTs, bro.
<laughs>
Blocked, motherfucker.
Ya birisi Discord'dan mesaj atıyor Hasan abi NFT'lerime bak diye, o da kuduruyor amına koyayım. Aşırı yükleniyor Türk mesajlarına. Ama adam da salak yani, orada bir konu konuşuluyor, Discord mesajına bak, Discord mesajına bir bakıyorsun NFT. Sikeyim NFT'yi diyor adam da zaten. Amerika